Dağlarından yağ, ovalarından bal akan, medeniyetlere beşiklik etmiş, tarihi dokusu, verimli toprakları, turizm cenneti kıyılarıyla zeytinin, incirin ana vatanı Aydın ilimiz ve çevresi enerji gerekli bahanesiyle yaşanamaz hale getirilmektedir. İncirin, zeytinin yüzü gülmez olmuş, bereketli toprakları sulayan Büyük Menderes Irmağı zehir akar hale gelmiştir. Merkezi yönetim ve yerel yönetimlerin izniyle köy, mahalle, tarım, turizm yaşam alanı demeden her yere JES, RES, GES enerji santralleri yapılarak ormanları, milli parkları, maden ve taş ocakları sahaları ilan ederek geri dönülmez bir çevre felaketine sebep olunmaktadır.
Dokunma, havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Doğa, çevre ve yaşam alanlarımızın talanı ne yazık ki siyasi iktidarı eline geçiren güç tarafından yapılmaktadır. Bu konuda ne kadar azgın, saldırgan çevre talanı yaptıklarını biliyoruz. Her gün yeni yasalarla daha çok talan yapmaya, yerellerden ekoloji mücadelesi verenleri susturmaya çalışıyorlar. Ülkenin, hatta dünyanın her yerinde yapılan doğa katliamına karşı sadece yerellerde verdiğimiz mücadeleyle engel olamayız. İşte bu nedenle verdiğimiz mücadeleyi siyasallaştırmak, evrenselleştirmek, ortaklaştırmak, dayanışmayı her alana yaymak zorundayız. Suyumuza, havamıza, toprağımıza sahip çıkmak için 21 Ocak 2023 Ekoloji Hareketleri Konferansı'nda buluşuyoruz.